Rüya nedir? Ve neden rüya görürüz? Hayatımızın ortalama yirmi üç yılını uykuda geçiriyoruz ve bunun da altı ila yedi yılı rüyada. Rüyayı anlamak için öncelikle uykuya bakmalıyız. Zira insan uykuya daldığında hemen rüya görmez. Bunun için uykunun ikinci ana evresi olan Rem uykusuna girmesi gerekmektedir. Bu uykunun en derin halidir ve tüm kaslar felç olsa da beyin yoğun bir şekilde aktivitesine devam eder. Zira gün içerisinde öğrenilen ve yaşanılan her şey ön bellekten alınıp kalıcı belleğe arşivlenir veya gereksiz olarak görülen bilgiler zihnin karanlık bölgesine itilir. İşte rüya da tam bu evrede gerçekleşir. Bilinçaltımızda bizi etkileyen görüntüler farklı sembollerle bize gösterilir. Bazen de iç dünyamızın bize seslenişidir. Yani açığa vurmadığımız düşüncelerimizin, bizim bile unuttuğumuz o çok derinlerde kendimizin bize seslenişidir.